Değerli izleyicilerimiz, kıymetli müşterilerimiz, Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Sizleri yepyeni bir videom ile Aydın Didim'den sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum değerli arkadaşlar. Tanıtmış olacak olduğum daireler iki artı bir ayrı mutfak, yüksek giriş ve ara kat dediğimiz ikinci katta bulunmakta olan dairelerimiz. Ve hep birlikte dairelerimizi tanıtmaya başlayalım değerli arkadaşlar. Evet, apartmanımızın bahçesini hep birlikte giriyoruz. Burası ortak alan, ortak bahçe alan. Apartmanımızda toplamda dört adet satılık dairemiz mevcuttur. Evet, meyve bahçelerimiz. Apartmanımızın alt katı, bodrum katı gibi olan bir yerde balkon altı, kömürlük ve depo ortak alanları mevcuttur değerli arkadaşlar. Bu yüksek giriş tanıtacak olduğum dairenin güzel bir büyük balkonu var. Dışarıdan birlikte görüyoruz. Fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin T L. Ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Oldukça L şeklinde büyük bir balkona sahip. Evet değerli arkadaşlar. Bahçelerimizi, meyvelerimizi birlikte izliyoruz. Dairemizin metrekaresi yüz on metrekare. Ayrı mutfak, yüksek giriş, fiyatı gayet uygun değerli arkadaşlar. Hep birlikte dairemize girelim. Burası apartmanımızın girişten dairemize giriş holü değerli arkadaşlar. Evet, solumuzdaki odadan başlayalım. Burası ideal bir odamız. Buradan balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Biraz önce yerden gösterdiğim balkonumuzun korkuluk demiri kilitli. Şu anda girip göremiyoruz ama oldukça büyük. Yaklaşık olarak on beş metrekareden oluşan bir balkon mevcut. Evet değerli arkadaşlar. Doğalgaz borularımız döşeli.
Malzemesi gayet uygun. İkinci odamız değerli arkadaşlar. Cepheleri tamamen açık. Gayet aydınlık odaları. Banyomuz, lavabolarımız oldukça kullanışlı, rahat. bir milyon iki yüz doksan bin T L değerli arkadaşlar. Güncel fiyatımız. Fiyatları gayet uygun. Düşünen, değerlendirmek isteyen değerli takipçilerimizin isteğine bağlı. Ben açıkçası daireyi beğendim. Sizler de İnşallah beğenirsiniz. Bunu beğenmez iseniz ara kat dediğimiz üst katta da bir dairemiz var. Onun fiyatı yüz bin T L, bundan farklı. bir milyon üç yüz doksan ara katı, bu giriş katı bir milyon iki yüz doksan bin T L değerli arkadaşlar. Krediye uygun, merkezi bir konumda. Deniz mesafesi net olarak söyleyeyim iki buçuk kilometre. Çevresinde A V M, pazar, alışveriş yapabileceğimiz pazar olsun, benzeri ihtiyaçlarımıza giderebileceğimiz bölgeye sahip değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak yaz kış yaşayabileceğiniz bir mevki, güzel bir yer, havadar olan bir mevki değerli arkadaşlar. Burası tanıtmış olduğum salon, oldukça kullanışlı. Dairemizin metrekaresi yüz on metrekare dedik. Evet, burası ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Buzdolabı yerimiz ve lavabolarımız, mutfak dolaplarımız. Fiyatı gayet oldukça uygun. Düşünen, değerlendiren Mal almak isteyen arkadaşlarımıza bu daireye öneririm değerli arkadaşlar. Evet, denize iki buçuk kilometre mesafede olduğunu belirttim. Çarşı, pazar, her yer yürüme mesafesi. Yaz kış yaşayabileceğiniz bir mevki. Fiyatı gayet uygun. Bizi izleyen arkadaşlarımıza şimdiden sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eşe dosta tavsiye etmeyi sizleri tercih ediyorum. Biz Marka Emlak Grubu olarak, Didim'in yerlisi olarak en uygun daireleri sizler için bulup ve çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, buradan Didim'den herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.